Zannedersem tabii ki biz hani biraz az okumaya çalıştık ama Nisa'nın şöyle bir açıklaması var. Mert'in ölmesini istiyorum diyor galiba sanki. O tarz bir şey söylüyor.
Yani nokta nokta diyor da biz tam olarak ne dediğini göremiyoruz, anlayamıyoruz.
Doğru mu? Yani Mert'in nokta nokta olmasını istiyorum diyor. Ne olmasını isteyebilir abi adam?
Senin için nokta noktalar her zaman bir hakaret sayılıyor biliyorsun.
Hayır, benim için sayılması değil. Nokta nokta koyduklarına göre demek ki bir şey söylemiş ki koyuyorlar. Yoksa niye nokta nokta koysunlar?
Yani.
Yani canım
Kınıyor musun?
Ölmesin dese vermezler miydi?
hayatım dese nokta nokta koymazlar.
Nisa'yı kınıyor musun?
Ölmesin dese yazmazlar mıydı?
Aşkım, ömrüm, bir tanem dese kimse nokta nokta koymaz.
Yazmazlardı.
Nisa'yı kınıyor musun?
Demek ki bir dakika anlatayım ben şimdi baştan gireceğim abi, dur bekle. Şimdi Nisa'ya da geleceğiz. Şimdi burada baktığım zaman Mert çiçeğini veriyor kardeşim. Sevgililer günü diye gayet güzel, düşünceli bir hareket. Mert'i bir kere buradan kutluyorum. Neden? Sevgililer günüdür. Gitmiş çiçeğini vermiş. Orada problem yok. Sonra Nisa Mert'in Sude'ye çiçek verdiğini görünce Nisa bir anda ne olduysa sudan çıkmış balığa dönüyor. Surat ifadesi değişiyor. Ne diyeceğini şaşırıyor ve orada Mert'in nokta nokta istiyorum diyor. Şimdi orada bir şey var. Yoksa nokta nokta koymazlar. Orada Nisa'nın kötü bir şey söylediğini düşünüyorum ben yani. İyi bir şey söylemiyor herhalde. Ne söylediğini anlayamıyorum. Nisa bir şeye kafaya takmış orada ve böyle bir hiddetleniyor, bir şeyler söylüyor. Hiddetlenmesinin sebebi ne? Sonra ortaya çıkıyor zaten. Ve ortaya çıkarken de Nisa bir şeyler yapmak isterken, bana göre iyilik yapmak isterken işgüzar pozisyonuna sokuluyor Nisa. Burada işgüzar pozisyonuna sokuluyor. Çünkü Nisa aslında arkadaşına, Sude'ye bir iyilik yapmak istiyor. Ha, iyilik yapmak isterken hatalı mıdır? Hatasız mıdır? Zamanlaması yanlış mıdır? Değil midir? Onu ben bilmem. Ama Nisa Sude'ye kötülük yapmak istemiyor. Bu bir kere gerçek. Niye Sude'ye kötülük yapmak istesin? Arkadaşına insan niye durup dururken kötülük? O ona bir iyilik yapmak istiyor ve bir ikaz ediyor onu. Diyor ki arkadaşım diyor. Şimdi burada tabiri caizse söyleyeyim yani. Arkadaşım diyor. Aldatıyor seni diyor. Tabiri caizse boynuzluyor diyor. Tamam mı kardeşim? Böyle bir durum var. Şimdi hep derler ki bana büyüklerim hep ne dedi biliyor musun? İki kişinin arasına girmeyeceksin derler.
Tabii.
Çünkü bu sefer sen iyilik yapmak isterken kötü sen olursun derler.
Biz de dedik.
Nitekim Sude de Nisa'nın bir şeyler yapmak istemesi, ona iyilik yapmak isteyen Nisa'ya Sude de kızıyor ve bağırıyor. Sen ne karışıyorsun diyor. Benim o yaşadığım ilişkiyi sen nereden bilirsin filan falan derken esas bomba şurada patlıyor. Nisa bombayı sükût füzesi atıyor Nisa. Diyor ki ya kardeşim diyor havalimanında diyor birinde konuşuyordu diyor. Seni seviyorum diyor.
Birine konuşuyordu demiyor.
Seni ya bir dakika kardeşim.
Oralara gelecek işte şimdi. Oralar biriyle konuşuyor diyor işte adam.
Birine konuşuyordu demiyor.
Ya birinde konuşuyordu işte onu demek istiyor yani. Ne yapıyor yani Mert kendi kendine duvara varıp duvarla konuşmuyor ya.
Büyük ihtimal öyle çıkacak.
Seni seviyorum demiş, kime dediğini bilmiyoruz.
Tamam. Ben zaten biliyorum dedim mi?
Üçüncü bir kişiye büyük.
Yani sen birine konuşuyordu. Birine konuşuyordu.
Birine konuş. Yok şeyle uzaylı astronotla konuşuyordu.
Belki Nisa'nın yanındaki birine dedi.
Birine konuşuyordu.
Ya saçmalama, Nisa diyor ki.
Bilmiyoruz yani.
Evet öyle büyük
Bilmiyoruz.
Ya kardeşim
ihtimalle. Nisa'nın
Bilmediğimiz
Nisa diyor ki Nisa seni seviyorum dedi diyor.
yanındaki birine ya da telefona.
Kime seni seviyorum? Havalimanındaki kime seni seviyorum diyecek abi.
Yani Sude olmayan birine hani.
bir iddia.
Sude'ye demiyor zaten işte.
Evet, Sude olmayan herhangi birine önemi yok zaten.
Başka birine Mert demiş ki Nisa'nın dediğine göre Mert seni seviyorum demiş. 10 saniye sonra uçağa binmiş adaya gelmiş. Nisa'nın dediği o.
Aynen.
Nisa da diyor ki havalimanında seni seviyorum diyordu birine diyor. Sen benim arkadaşımsın demek ki seni aldatıyor diyor. Hala aynı şeyleri söylüyor. Fakat Sude Nisa'ya diyor ki boş ver kardeşim sen karışma diyor. Nisa da bundan sonra karışmasın, en güzeli bu. Nisa da karışıyor karışıyor kötü kız oluyor. Karışıyor karışıyor kötü kız oluyor. Yani Nisa her şeyi arkadaşının iyiliğini istemesi mi kötülük mü arkadaşım, bana onu söyleyin ya.
Ama o yok.
Ya Murat abi şu an eğer bu dediğin ilk kez yaşanıyor olsaydı yani biz şimdi haftalar önce belki 2 hafta önce burada o olay ilk başladığında ilk sinyali olduğunda konuştuk.
Evet.
Hatta ben şey dediğimi hatırlıyorum. İki kişinin arasına girilmez çünkü arada duygular olduğu için onlar her ne olursa olsun isterse aldatma olsun onlar iyi olur sen kötü olursun dedim Nisa'ya bu konuda.
Evet.
Ve ilkinde çok da fazla suçlu bulmadık çünkü iyilik yapıyor olarak düşündük. Ama Murat abi Nisa'dan şöyle röportajlar izlemedik mi? Ben bundan sonra karışmayacağım, herkes kendi bildiğini yapsın. O da dersini aldı. Çünkü yani ortada Sude ile Mert'in belli bir yakınlaşması var. Evet, birbirlerine değer verdikleri çok belli her hallerinden ve adadalar zaten şartlar zor. Ama şimdi artık bugün bir daha Nisa'yı Sude'nin üzerine giderken izlememeliydik. Yani Nisa'yı işgüzar gibi pozisyona sokuyorlar değil, Nisa artık işgüzarlık yapıyor. Nisa'ya artık susmak düşer. Nisa bunun dersini de 2 hafta önce, 3 hafta önce almış olmalıydı. Eğer o günkü o iyi niyetli olabilirdi. İlk uyarısı. Ama hala devam ediyorsa ben burada iyi bir niyet aramıyorum. Sen artık kızın beynini yani bir de anca şurada yani Nisa yerinde Sude'nin annesi olsa belki böyle bir konu olsa onda iyi niyet ararım sonuna kadar. Yani anca bence gerçekten Sude'nin annesine bu lafları söylemek düşer. Nisa neden bu kadar karışıyor? Kız ona böyle bir söz hakkı vermiyor karşı taraf. Sude diyor ki artık sus. Yani sen benim ne yaşadığımı bilemezsin. Yani Nisa'ya hiçbir şey söylemek düşmüyor. Tamamen bu artık ikinci senaryo Nisa'nın hatası ve işgüzarlığıdır bence.
Evet, ikinci senaryo rahatsız edici bir senaryo. Neden derseniz arkadaşlar, Mert bunu zaten söyledi.
Çok rahat.
Dedi ki karışmayın, Ogeday dedi karışmayın, sizi ilgilendirmiyor ve ben Sude ile konuşmak istiyorum diye izin aldı ve biz o papatyalar arasında bir reality gördük değil mi? Sude ile Mert'in konuşması. İki kişi buluştu zaten, konuştular. Artık zaten ilk girmeleri de olaya işgüzarlıktı. Ama dedik ki hadi Nisa arkadaşına yardımcı olmaya çalışıyor falan filan.
Hadi bir iyilik.
Ki Mert'in de bir hayatı var. Koskocaman bir adam. Onu da böyle biz ithamlarla suçlayamayız. Ortada belirsiz bir...
Biz kim ya?
Biz derken genel yani.
Kimse yani.
Nisa'ya söyle git.
Kamuoyu.
Nisa'ya söyle.
Nisa'ya söyleyeceğim şimdi.
Kamuoyuna suçladığı yok ki. Nisa söylüyor.
Hayır, ama Mert şu an çok kötü pozisyona sokuluyor arkadaşlar.
Kamuoyu nereden çıkar?
Onun da bir hayatı var. Çünkü hayatını Survivor'da geçirmeyecek. Survivor bitecek. Hayatına devam edecek. Mert'i de biz böyle bu pozisyonda bir adammış gibi lanse edemeyiz. Onun hayatına zarar vermiş oluruz. Yani bu Sude'ye de öyle.
Sude'ye de bence aynı şekilde. En az Mert kadar.
Nisa'nın iddiaları ya da Ogeday'in iddialarını biz bilmiyoruz. İddia sadece. Bir insanı böyle Söyleyerek direkt üstüne yapıştıramazsın. Bilmiyoruz ki iki kişi oturmuş konuşmuş anlaşmış veya gerçek de olabilir olmayabilir.
Gerçek olabilir bu arada. Olsa da artık susman lazım.
Evet Nisa, seni ne ilgilendiriyor bu?
Söylemişsin zaten.
Sen niye ısrarla bu işe burnunu sokmaya çalışıyorsun? Bırak.
Kız kardeşi misin Sude'nin yani?
Bırak sen artık, zaten Sude demiş seni ilgilendirmez. Mert de seni ilgilendirmez demiş. İki kişi konuşmuşlar, anlaşmışlar, anlaşmamışlar. Bizi ilgilendirmiyor. Ama Nisa'yı niye bu kadar ilgilendiriyor bu durum? Beni içimi yiyip bitiriyor diyor. Niye senin içini bu kadar yiyip bitiriyor? Sen eğer iyi niyetliysen, arkadaşını uyarmak istediysen ilk olarak sen görevini yaptın. Senin görevini yaptın, bitti. Bitti artık. Bu saatten sonra sen bir şeyleri zorlama. Zorlarsan kötü insan olmazsın. Hani kötü insan gibi konuma sokuluyor gibi olmazsın. Herkes seni kötü insan diye lanse eder. Sen girme Nisa. Amacı ne bilmiyorum. Amacı ama burada.
Ben Nisa'nın amacının şu olduğunu düşünüyorum.
Amacı arkadaşına yardım etmek.
Sude'yi değil,
Ne, nasıl
Ne olacak?
Sude'ye değil Murat
bir yani...
Ne olacak amacı?
abi bence. Nisa kendi arkadaşına, yani o üçüncü Mert'in Nisa'nın iddiasına göre seni seviyorum dediği kişi her kimse, Nisa artık onu korumak için, yani onun hıncını almak için de yapıyor olabilir. Yani burada Sude'ye olan bir iyilik görebiliyor musunuz? Sude'ye artı bir yazacak bir eylem.
Sude'ye olan iyiliği sana söylüyorum.
Söyledi bir kere.
Ben bilmiyorum. Bir dakika, bir dakika. Ben bilmiyorum tabii. Nisa doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Ama eğer Nisa doğru söylüyorsa Sude'ye yapılan iyilik şudur. Sude'ye diyor ki ben diyor havalimanında birine seni seviyorum dedi diyor.
Ha, ilkinde evet. 3 hafta önce söyledi.
Kardeşim ben de söylerim. Yok
Ha, ilkinde
Bunları
ben de söylerim.
evet. Ha, ilkinde
söylemedim zaten. Söylemiştim ya.
Hayır, ben, eğer benim yanımda da benim arkadaşımın birisi başka birine arkadaşımla beraberken seni seviyorum derse ben de söylerim kardeşim.
söyledi. Ama bir kere söylersin. Bir kere söyledi zaten.
Niye söylemeyeyim ki?
Ama Murat abi bir kere söyledin.
Sevdiğim arkadaşım.
Bir kere söyledin diyelim.
Efendim?
Sen geldin bana bir kere söyledin.
Tamam. 10 kere de söylerim.
Hayır, ben de dedim ki Murat abi ben bu konuyla ilgili seninle konuşmak istemiyorum dedim.
O da yapmasın o zaman.
Sen bir kere söyledin.
Evet.
İçindeki bütün iyi niyetle.
Evet.
Hani kafanda Nisa Sude anlattı ya Mert'le.
Sude Nisa'ya dedi mi öyle bir şey? Hayır, Sude bundan sonra kardeşim Nisa artık gelme yanıma. Mert'le ilgili bana bir şey söyleme dedi mi demedi.
Mert'le konuştular, aralarındaki şeyi çözdüler. Sevgililer gününde Mert çiçek veriyor.
Tamam.
Artık konu bitmiş, kapanmış.
Ama bak bir dakika ama şöyle. Şimdi Nisa bunu söylememiş.
Nisa şu an üçüncü tarafı savunmaya çalışıyor bence kendi için.
Zamanında Nisa bu seni seviyorum dediğini söylemedi kız.
Ya Murat abi bu detay ama yani.
Tamam da
Söylemedi mi?
Söylemedi.
söylemedi seni.
Ya
Daha farklı iddialarda
Hayır
evet daha farklı.
bulundu.
tamam seni seviyorumu söylemedi. Fakat kız gördü ki bir tanesi geliyor birine çiçek veriyor.
Bu bir cümle sadece.
Öbürü de canım falan deyince kız da diyor ki ya kızın da beyni atıyor.
Daha önce de konuştular.
Diyor ki o havalimanında diyor seni seviyorum diyordu başkasına diyor. Yani ben de olsam ben de dayanamam bak açık konuşayım.
Ama daha önce çiçeklerde otururkenki
Sana ne? Sana ne
Nasıl sana ne?
konuşmalarını biliyor.
diyemezler mesela. Sana ne?
Evet öyle demeli.
Niye senin çok mesela sen mesela çok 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 iyi bir arkadaşınla ilgili bir şey olsa ben söylerim kardeşim, ben
Ama ben yani Murat abi
Nisa Sude'nin en yakın
ama bir
aşk baş düşünmem, ben
arkadaşı mı?
insan bir kadın erkek ilişkisi içerisine bu kadar giremez.
arkadaşımı düşünürüm. Sevdiğim kişiyi düşünürüm.
Onlar zaten
Nisa Sude'nin en yakın arkadaşı mı?
Niye giremiyor?
Çok yakın arkadaşlar mı?
evet öyle bir Nisa ile Sude'nin öyle bir samimiyeti
Nisa Sude'nin ne kadar yakın arkadaşı?
Arkadaşlar tek tek konuşmamız lazım.
yok. Nisa ile Sude'nin öyle bir samimiyeti yok.
Diğer tarafta daha samimi Nisa bence.
Nasıl samimiyeti yok ya?
Yok öyle bir samimiyeti.